Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de Türk derbisi, Anadolu Efes, Fenerbahçe Beko karşılaşması başta olmak üzere Asvel, Virtus Segafredo Bologna, Panathinaikos Bayern Münih, Real Madrid Partizan mücadeleleri yer alacak. Birkaç gündür video çekemiyordum. Şimdi geri döndük. Vites yükseltme, formumuzu bulma, ritmimizi arttırma zamanı diyebilirim. Euroleague'de artık taşlar yavaş yavaş yerine oturacaktır. İkinci haftaya giriyoruz. Özellikle böyle bir dört beş hafta geçtikten sonra sonuçlar daha sağlıklı bir şekilde çıkmaya, sürprizler azalmaya, takımlar stratejilerini bulmaya, istediklerini sahaya yansıtmaya başlayacaktır. Hızlıca gündemimize gireceğiz hemen. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçıyla başlayalım. yirmi otuzda başlayacak Euroleague'de Türk derbisi. Bu maç özelinde bir tık daha uzun konuşalım. Diğer karşılaşmalarla ilgili görüşlerimi biraz daha hızlı hızlı sizlerle paylaşırım. Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes yaklaşık on gün önce otuz altıncı Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda karşılaşmış ve Anadolu Efes sahadan galibiyetle ayrılarak kupaya uzanan taraf olmuştu. Bu karşılaşmada Efes mücadeleden son nefeste galibiyetle seksen üç seksen ikilik skorla ayrılırken Türk oyuncuların katkısı dikkat çekmişti. Şimdi Euroleague'de bambaşka rotasyonlar olacak. Buna değineceğiz. Fenerbahçe Beko'da Scottie Wilbekin sezonu kapattı. Maalesef talihsiz bir sakatlık geçirdi ki sezon başı itibariyle gerçekten bu yıl çok fazla sakatlık gördük. Önemli oyuncular bu sezon formalarından uzak kalacak. İşte Galatasaray'da Can Korkmaz'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe'de Scottie Wilbekin'den bahsediyoruz. Bu tarz sakatlıklar sezon başında zaman zaman yaşanıyordu ama bu sezon ayrı bir ekstra gerçekten fazla fazla yaşanmaya başladı. Şanssız bir yıl. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'e seksen iki seksen üç kaybederken bu mücadelede Fenerbahçe adına Nigel Hayes yirmi, Bonzie Colson on dokuz sayı atmıştı. Wilbekin'in on dört sayısı vardı. Bunun yanı sıra bakın Metecan Birsen forma giydi. Bu karşılaşmada Melih Mahmutoğlu on beş dakikaya yakın süre aldı. Sertaç Şanlı on dakika oynadı. Emre Ekşioğlu beş dakika oynadı. Bu oyunculardan bu mücadelede, bugünkü mücadelede sadece Sertaç'ın oynamasını bekliyorum. İşte bir de Melih Mahmutoğlu belki bir iki dakika oynayabilir. Jasikevicius Euroleague rotasyonunu daraltmış durumda. Anadolu Efes cephesinden bakacak olursak Oturu'nun on yedi sayısı vardı. Elijah Bryant yirmi bir sayı ve maçın sonunda yaptıklarıyla maçın yıldızı olmuştu. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın M V P'si, en değerli oyuncusu olmuştu. Fenerbahçe Beko'da Scottie Wilbekin'in yokluğunda Wade Baldwin'in süresinin otuz otuz beş dakikaları bulabileceğini düşünüyorum. Hatta belki Baldwin otuz sekiz dakika dahi oynayabilir. Burada Artur Zagas'ın Euroleague rotasyonunda çok fazla dahil olabileceğini zannetmiyorum. Belki işte iki üç dakika ilk yarıda özellikle Baldwin'i biraz nefeslendirmek için Jasikevicius ona şans verebilir. Ama Şaras yaptığı açıklamada da bir guard transferi bakıyoruz, piyasaya bakıyoruz demişti. Anadolu Efes'in biraz daha oturmuş bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe kısmen de olsa yenilendi. İşte Wade Baldwin, Bonzie Colson gibi oyunculardan bahsediyoruz. Ki zaten Baldwin bir süperstar olarak takıma geldi. Takımdaki dengeleri değiştirebilecek, üzerine sistem kurulabilecek oyuncu olarak görünüyor şu anda Wade Baldwin. Diğer taraftan Anadolu Efes'te L J Bryant'lı, Rodrigue Beaubois'lı, Shane Larkin'li kısa rotasyonu yine bu sezonda da devam ediyor. Jordan Nwora burada rotasyona eklenen oyuncu oldu. Ne kadar katkı verecek Anadolu Efes'e burası merak konusu. Evet, şu ana kadar fena sayılmayacak performanslar gösterdi ama daha fazlasını vermesi gerek. Efes bu sezon Tomislav Mijatovic yönetiminde tam bir hücum takımı. Fenerbahçe Beko'da daralan rotasyon, işte belki Marko Guduric bir numaraya kayabilir zaman zaman ama o noktalarda da üretkenlik kısmında sorun yaşayabilir Fenerbahçe Beko. Sorun yaratabiliyor. Daralan rotasyon sıkıntı çıkarabilecek gibi görülüyor. Ben bu karşılaşmada Anadolu Efes tarafındayım. Bir Fenerbahçeli olarak Efes'in kazanmasına daha yüksek olasılık veriyorum diyebilirim. Şöyle bir baktığımızda artı bir buçuk artı iki buçuk handikaplardan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, derbiyle ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Asvel Virtus Segafredo Bologna maçıyla devam edelim. yirmi bir çift sıfırda başlayacak Euroleague'de bu heyecan. Astroballe'deki maç öncesinde Asvel Euroleague'de çıktığı ilk karşılaşmada Maccabi deplasmanında iyi de basketbol oynamasına rağmen seksen dokuz seksen iki kaybetti. Fransa Ligi'nde ise üçte üçle başlayan bir Asvel var. Monaco'yu farklı geçen bir Asvel var. Bu sezon kırılgan yapıda bir takım olmadıklarını en azından şu an için, sezon başı için söyleyebiliriz. Bunun temel nedeni Joffrey Lauvergne'in müthiş performansları. Yani Lauvergne artık o potansiyelini kaybetmiş, basketbol kariyeri keskin düşüşlere geçmiş gibi derken bir anda gösterdiği performansla bu sezon yeniden adından söz ettirir noktaya geldi Euroleague'de. Joffrey Lauvergne Maccabi karşısında Asvel'in seksen iki sayı attığı mücadelede on yedi sayı, bir rebound, bir asist oynadı. Takımın diğer uzunu Tarık Black'in de enerji katkısı ve skor katkısı önemli. O da yine Maccabi maçında on sayı beş reboundla oynamıştı. Asvel tempolu oynayan bir takım. Nando De Colo'yu da işin içine çekerlerse bu sezon önemli rakiplere çelme takabilirler. Ha, playoff potansiyelleri var mı? O hala çok da mümkün gözükmüyor. Fakat Asvel o kırılgan yapıda az önce de bahsettiğim gibi değil gibi görünüyor. Diğer tarafta Virtus Segafredo Bologna cephesinden bakacak olursak yaşlı bir takımdan söz ediyoruz. Virtus Bologna yaş ortalaması yüksek bir takım, enerjisini hücumda tüketen bir takım diyebiliriz. Belki bu noktada işler sıkıştığında çözüm üretmesi için Will Clyburn takıma getirildi. Ama Clyburn şu ana kadar çok etkili performanslar sergileyemedi. Yine de bir yerde devreye girecektir Will Clyburn. Anadolu Efes karşısında Asvel sahadan geçtiğimiz hafta altmış yedi yetmiş altılık mağlubiyetle ayrılmıştı.
Bu mücadelede tempoyu belirleyen taraf Anadolu Efes'ti. Bu yüzden Asvel'in mi kaybettiğini, altmış yedi sayıda kalmasının mağlubiyetteki temel faktör olduğunu söyleyebiliriz. Asvel seksen artıları görebilecek potansiyelde bir takım. Belinelli'siyle, Hackett'ıyla, Clyburn'uyla, Ante Zizic'iyle. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Keyifli basketbolun doğrularının çok oynanmadığı bir mücadele bekliyorum. Handikaplar, baremler evet belirli. yüz elli altı buçuktan üst denenebilir. İlk kombinimiz şu şekilde oldu. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko artı iki buçuk handikap desteğiyle maç sonucu bir, yani Efes üç sayı farkla kaybetmez kardeşim dedik. Asvel Virtus Segafredo Bologna yüz elli altı buçuk üst. Yani bu karşılaşmada minimum yüz elli yedi sayı olur dedik. İkinci kombinimize geçelim hemen. Hızlanalım, vites yükseltelim. Panathinaikos Bayern Münih karşılaşmasıyla başlayalım. Son şampiyon İlk hafta Almanya'da Berlin deplasmanında Alba Berlin'i geçmeyi başarmıştı. İyi açılış yapmayı başarmıştı. Şimdi bir başka Alman ekibiyle Bayern Münih ile karşılaşıyorlar. Bayern Münih ise ilk hafta maçında Real Madrid karşısında flash bir galibiyet aldı. doksan yedi seksen dokuz ile sahadan galip ayrıldı, mutlu ayrıldı. Bayern Münih yüksek tempolu oynayan bir takım, hızlı hücumlarla maçtaki pozisyon sayısını yükselten bir takım. Panathinaikos'ta ise önemli transferler oldu bu sezon. Zaten güçlü olan, şampiyon olan takıma İşte Ömer Yurtseven eklemesi geldi. Cedi Osman eklemesi geldi. Milli oyuncularımız Panathinaikos formasıyla Avrupa'ya geri döndü N B A'den. Ve bunun dışında tabii ki bir başka önemli isim Lorenzo Brown. İşler tıkandığında çözüm üretebilecek oyuncu sayısı da arttı Panathinaikos'ta. O noktada Kostas Sloukas vardı. Düzen içinde üretkenliği sağlayan, takımı besleyen, zaman zaman sorumluluk alan ve Kendrick Nunn transferi zaten geçtiğimiz yıl takıma seviye atlatan isimlerden birisiydi. Şampiyonluk yolunda önemli dönüm noktalarından birisiydi. Devam ediyor takımda ve şimdi bir de Lorenzo Brown, müthiş bir ekip oldu Panathinaikos gerçekten. Ben bu karşılaşmada Panathinaikos'un kazanacağını düşünüyorum. Bayern Münih maçında çok zorlanmayacakları görüşündeyim. Alman temsilcisine karşı evlerinde son şampiyon seyircisinin önündeki ilk Euroleague maçında bu sezon altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir, yedi sayı fark atar diyorum. Real Madrid Partizan mücadelesi yirmi bir kırk beşte başlayacak WiZink Center'daki bu mücadele. Real Madrid Euroleague'in ilk haftasında az önce de bahsettiğimiz üzere Bayern Münih karşısında sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Ama yavaş yavaş toplandı, toplandığını söyleyebiliriz Real'in. İşte Süper Kupayı kaybederek başladılar. Ligde Leyma Coruna'ya son saniyede mağlup olarak başladılar. Euroleague'de Bayern Münih'i kaybettiler. Sonrasında Zaragoza karşısında yüz bir doksan beşte kazandılar. Savunmada hala zaafları var ama yavaş yavaş toparlanacaklardır. Onlar da rekabetin içerisine girecektir diye düşünüyorum ben. Facundo Campazzo'nun hakeme yaptığı itirazların ardından, yaptığı sert itirazların ardından Bayern Münih maçındaki cezası ertelendi. Partizan maçında Arjantinli Yıldız Guard forma giyebilecek.
Dava sonuçlanana kadar, Real Madrid'in itirazı sonuçlanana kadar Campazzo'nun bir maçlık cezası ertelenmiş durumda ki ilerleyen günlerde evet yani Campazzo cezasını çekse de şu anda sezon başı olduğu için oynaması önemli. Real Madrid toparlandıktan sonra sezon içerisindeki bir geçiş dönemi maçında Campazzo'nun özellikle mesela düşünün iç sahada Paris Basket karşısında vesaire rahat bir karşılaşmada cezasını görmesi Real adına avantaj sağlayacaktır. Partizan bu sezon yenilendi. Baştan aşağı değişen bir takım hüviyetindeler. Ben bu karşılaşmada Real Madrid tarafındayım. Partizan evet hücum potansiyeli yüksek bir takım ama Real'in iç sahada toparlanma sinyallerini göstereceğini arttıracağını düşünüyorum. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir diyorum. Real Madrid beş sayılık farkı atar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.